Hadi olayı.
Ne kadar iyi olduğunu gördük. Çok özel bir kurtarış.
Bravo oğlum.
Öne geçmek için şut şansı.
Sörloth'a doğru. Sörloth. İlk golü oulai Sörloth işbirliği.
Gol, gol, gol! Büyük bir tehlike yaratabilir.
Muçi. Muçi vurdu.
Ve top ağlara gidiyor.
Son dakika golü.
Maçın son anlarında öne geçiyorlar.
Muçi attı. İnanın bu arada kayma plus'ı var. Bir alta yaramıyormuş. Muçi asist.
Ve bu gol bir kere daha ekranlarımızda.
Oulai gol. Hadi bakalım yarın Başakşehir'e de böyle bir gol.
Gönderdiği bu ara pasıyla.
FUT Champions oynuyoruz ama Trabzonspor kadrosuyla. Bugün gördüğünüz gibi kadromuzu tamamen Trabzonsporlu yıldızlardan oluşacak şekilde ayarladık. Evolution'lar çok uzun sürdü. Kimi Evolution'ları neredeyse F C yirmi altının başından beri devam ettiriyorum. Özellikle Muçi. Muçi'ye çok Evolution bastım ki hala devam ediyor. Kart seksen dört olacak biz oynarken. Oulai, Oulai'yi görüyorsunuz. Mükemmel bir kart oldu. Sörloth'u yaptık. Hamşik'i satın aldık. Gervinho'yu satın aldık yine. Visca'yı bir Evolution'la seksen altıya getirdik. Wagner Pina çok güzel kart oldu. seksen altı oldu o da. Bania, Bania'yı seksen beş yaptık. Bania Savic'in yokluğunda bakalım takıma nasıl bir katkı verecek. Patagon'umuz sol stoperimiz tabii ki de seksen dört overall'ıyla seksen iki hızıyla mükemmel duruyor. Mustafa Eskihellaç seksen sekiz hız seksen bir defans, tam bir sol bek. Kaleye Buffon'u koyduk. Buffon'u koyma sebebimiz Sörloth'u kimyalayabilmek. Bu kadroyla FUT Champions'a başlayacağız. Hedefimiz çok yok. Aslında bu kadro bakalım ne kadar götürebilecek bizi. Çok sinirlenmeden oynamaya çalışacağım. Zevk almaya çalışacağım. Bu tarz videoların gelmesini, devam etmesini istiyorsanız like atıp yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın tabii ki de. Şimdi FUT Champions'a geçebiliriz. Rashford'u ev oluyor.
Takımlar Sörloth, Edin Visca.
Visca gidiyor. Sörloth'u gördü.
Tehlikeli bir şut çekebilir.
Sörloth. Hadi be.
Yakın mesafeyi sergiledi.
Yani reaksiyon süresinin ne kadar iyi olduğunu gördük.
Hadi olayı.
Çok özel bir kurtarış.
Bravo oğlum.
Öne geçmek için şut şansı.
Sörloth'a doğru. Sörloth. İlk golü oulai Sörloth işbirliği.
Gol, gol, gol! Edin Visca.
Visca bayağı hızlı oldu ya.
Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor.
Hamşik. Hemen verdi pasını.
Şutunu çekebilecek mi?
Hadi vur lan.
Kurtardı ama topu tutamadı.
Bravo be Sörloth. İkinci gol de Sörloth'tan geldi.
Top ağlarda gol! İlkinde kaleci müthiş çıkarmış.
Şans golü oldu bu biraz.
Kısa kullandı.
Bağlantın kesildi dedi. Abi yok böyle bir şey. İnternet bağlantın kesilmedi bu arada. Kesilse yayın da giderdi. Hile mi yaptı lan bu?
Gökyüzü gayet açık ve karşılaşma için tüm şartlar müsait.
Resmen internet gitti diye maç gitti. İnternet de gitmedi.
Keyifli bir mücadele izleyeceğimizi düşünüyorum.
İkinci maçta bakalım.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk.
Rakibin kadrosu çok iyi. Mbappe'si var.
Meslekte... Şimdi kontratağa çıkma şansı buldular.
Yedik golü. Adam meta kadro kurmuş.
Gol! Şu ana hücum bölgesine doğru ilerlemeye çalışıyorlar. Beraberlik şansı.
Adamsın be Visca.
Gol, gol, gol!
Çok güzel döndü.
Desteğe geldi. Hücum şansını iyi değerlendiremediler.
Reijnders'i geçirmiyor.
Şimdi top rakip takımda.
Oulai.
Vişça hadi oğlum.
Topla birlikte rakip yarı sahada gidiyor.
Adamsın be Vişça.
Şimdi beraberliği bozabilir.
Ya Sörloth Allah'ım.
Ve is Şimdi kontraya çıkma fırsatı buldu. Ve top ağlarda maç tercih etti. Kontrolü
Kendi adamımıza blok attık. Çok güzel.
ve maç bu çok mutluyuz.
Bravo.
Artık son hazırlıklar yapıldı ve takımlar yerlerini aldı.
Üçüncü maçı alalım.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk, meslektaşım Ertem Şener de çok değerli yorumlarıyla aramızda.
Rakibimizin takımı kolay. Kolay yani. Bizim, bizim kadrodan daha kolay.
Havadan iyi düşündü.
Koş Sörloth.
Gol olacak gibi.
Sörloth.
Ve top ağlara gidiyor.
Adamsın Sörloth.
Müsait pozisyon ve top ağlarda.
Çok kolay gol yedik.
Evet, takımlar orta sahada topu kontrol etmekte zorlanıyor. Şimdi hızla atağa çıkıyor.
Sörloth, Sörloth koydu vücudunu, attı golünü.
Ve top ağlara gitti. Ve rakibin tehlike yaratmasını son anda önlüyor.
Penaltıyı aldı Sörloth.
Hakemden penaltı kararı geliyor.
Üçüncü gol geliyor, geliyor.
Bir gol öndelerdi. Skoru üç bir yapabilecek mi? Nefis bir gol.
Hamsik.
Penaltıyı iyi kullandı.
Hamsik attı. İnanın bu arada kayma plası var. Bir alta yaramıyormuş.
Farkı azaltma şansı.
Bir alta yaramıyor. Gol yedirdi bize plus.
Ve top ağlarda.
Yükseliyor. Penaltıyı vermediği için son derece kızgınlar.
Offside mı? Sakın Mustafa bozdu deme offside.
Bu pozisyon tehlikeli.
Ve top ağlarda. Kalecinin hatasına cezayı kesiyor.
Offside'ı bozduk. Yapacak bir şey yok. üç üç oldu.
Ve rakibin tehlike yaratmasını son anda önlüyor.
Mustafa aldı topu.
En doğru anda müdahaleyi yaptı.
Gervinho bıraktı.
Gervinho top büyük bir tehlike yaratabilir.
Muçi. Muçi vurdu.
Ve top ağlara gidiyor.
Son dakika golü.
Maçın son anlarında öne geçiyorlar.
Muçi attı.
Müthiş bir sevinç var.
Ernest Muçi.
İş düdüğüne doğru ve maç bu düdükle sona eriyor.
Ve maç bitti. İlk galibiyetimizi aldık.
Konu hep birlikte yaşamayı umuyoruz.
Nezir F C. Bakalım kadrosuna.
Takımlar hazır ve taraftarlar desteğe çoktan başlamış durumda.
Simon. Militao.
Ben Özkan Öztürk, yanımda takımını hücuma çıkarıyor. Öne geçme şansı, bu kurtarışı yaptı ama topu kontrol et.
Hayır, hayır, hayır.
Çok büyük bir kaleye vuracak gibi. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas.
Bravo be Muçi.
Tehlikeli bir şut çekebilir.
Bravo oğlum.
Ve topa hücum bölgesinde bir şeyler üretmek istiyorlar. Şimdi farkı indirebilir.
Muçi. Muçi ikiyi de attı.
Ve farkı bire indiren gol de geliyor.
üç iki yaptık. Hadi bakalım.
Tehlikeli bir top gönderdi. Ve top ağlarda muazzam bir geri dönüş.
Sörloth. Alexander Sörloth. üç sıfırdan üç üçe geldi maç.
üç gollük farkı kapat. Taç atışı kullanılacak.
Hemen Sörloth'a geçmedi var ya.
Bir hamleyle pas arası yaptı. Pasın gittiği yerde Muçi.
Oy, Ernest Muçi.
Gol, gol, gol! Fernandez.
Rakip yarı sahada pozisyon üretmek için yükleniyorlar.
Muçi'nin önüne doğru bıraktık.
Çerçeveyi bulabilecek mi?
Ernest Muçi maçı bitiriyor belki de.
Ve golü atıyor. Farkı ikiye çıkarıyor.
dört gol attı bu maçta ya. Oha.
Ve durum beş üçe geliyor.
Son derece zor bir kurtarış yaptı. Ses
Ve top ağlara gidiyor.
Yediğimiz gole bak ya.
Fark bire iniyor. Rakip yarı sahada bir boşluk yakaladı. Tehlikeli pozisyon.
Neyse ki Muçi burada.
Ve top ağlarda gol.
Neyse ki.
Şimdi sahasına doğru ilerliyorlar. Bu topu engelledi fakat tehlike henüz geçmiş değil. Ve gol!
Yine yedik. Hemen Hamşi'ye.
Hamşik.
Olayı. Olaydan Visca'ya.
Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor.
Edin Visca.
Ve farkı ikiye çıkaran gol geliyor.
Bravo oğlum.
Bu pasla tehlike yaratabilir. Bu fırsatı kullanabilecek mi? Top ağlarda gol.
Sörloth ve Muçi double walkout geldi.
Son dakikalarda bir gol daha bularak bu çok büyük bir üstünlük kurdular ve bu dakikadan sonra sonucun değişmesi pek mümkün görünmüyor.
<laughs> Güzel gol. Sörloth taşıdı. Muçi altıncı golünü attı bu maçtaki. Hadi olay yap bir şeyler bakalım.
gerçekten tüm tebrikleri hak etti. Çok iyi bir kurtarış.
Topu kaleye gönderiyor.
Oulai.
Gol, gol, gol!
Christ Oulai.
Çok şık bir aşırt ve hakem maçın son düdüğünü çalıyor.
Mükemmel vurdu be. dokuz beş gayet güzel sonuç.
Konuk takım sahadan mağlup ayrılıyor.
Hayal kırıklığı.
Birlikte mikrofon başındayız.
Kadro kötü demeyeceğim artık.
Bugün hep birlikte keyifli bir çem...
Ve keyifli seyirler ve iki takıma da başarılar diliyorum.
Sörloth, Muçi, Oulai, Oulai.
Bu fırsatı kullanabilecek mi? Ve top ağlarda gol!
Oulai attı.
İlk golü erken buldular.
Olayın saçları kötü yapmışlar, olmamış yani.
Champions maçında ilk düdük çalıyor.
Muçi asist, Oulai gol.
Ve bu gol bir kere daha ekranlarınızda.
Hadi bakalım yarın Başakşehir'e de böyle bir gol.
Gönderdiği bu ara pasıyla ve rakipten almaları pek zor olmadı.
Visca koş. Visca'yı koşturduk. Koş Visca.
Şut fırsatı var.
Çıkarttı. Muçi attı bu sefer de.
Ve gol! Arka arkaya gelen ikinci gol.
Ernest Muçi iki sıfır yaptı.
Conor Gallagher. Nefis bir ara top gönderiyor.
Çok iyisin Sörloth.
Gol, gol, gol!
Sörloth. Sörloth affetmiyor.
Fark üç oldu.
on altıncı dakikada üç sıfır oldu.
Rakipleri bu hızla yetişemiyor. Etkili bir müdahaleyle ön alanda topu alıyor.
Lan yemeyelim gol. Quit attıracağız bunu.
Şimdi çok önemli bir fırsat yakaladı.
Attıramayacağız artık.
Tehlikeli bir kontratak olabilir.
Hop ikiyi de yedik.
Gol! Lewandowski vuruyor.
üç dakikada üç gol olmasa da on dakikada üç gol yedik.
Gol, gol, gol! Aradan müthiş bir top gönderdi.
Muçi. Muçi attı.
Gol! Bir kez daha öne geçiyorlar.
dört üçü yakaladık.
Kısa mesafeli kullanmak istedi.
Şimdi büyük tehlike. Top ağlarda gol.
Oy, Edin Visca. Folcarelli var mesela orta sahamızda.
Bir vuruş ve şutu direkten dönüyor.
Daha hala yetmiş dört overall.
Bir şans daha mı?
Yapma. Oynatacağız bakalım.
Şimdi aradan gönderdi.
Gervinho'yu da keseceğiz tabii ki de. Bir gol daha Gervinho'dan.
Ve top ağlara gidiyor. Fark ikiye çıkıyor.
Çok gol oldu bu maçta ya.
Lewandowski aradan nefis gördü. Ve gol geliyor.
Yedik golü.
Yakaladı.
Şimdi Muçi'ye doğru penaltı.
Hakemden penaltı kararı geliyor.
Penaltıyı aldık. Bravo Muçi.
Bir
Gole çeviriyor mu bakalım.
farkı açmak için topa doğru geliyor.
Sağ üstte vurduk.
Ve gol oluyor.
Penaltıyı Hamşik gole çevirdi.
Penaltıyı kaçırmıyor. Ağlara gitti.
Ben de Marek Hamšík. Artık ya.
Şimdi rakip kaleye doğru hızlanıyor.
Çok iyi Sörloth. Sörloth koş oğlum.
Tehlike sürüyor. Ve bu hatayı affetmiyor.
Alexander Sörloth attı golünü.
Topu boş kaleye gönderiyor.
sekiz beş oldu. Koş Muçi.
Bu kontratak fırsatını değerlendirebilirler.
Muçi'nin müthiş pası.
Bitirebilecek mi? Ve top ağlara gitti.
Oulai. Inao Cristo Oulai attı golünü yine.
Fark tam dörde çıkıyor. Artık çok rahatlar. Desteği çoktan başlamış durumda.
David Raya, Van Dijk, Saliba, Wirtz parçası hangi yapmış?
Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli yorumcumuz Ertem Şener de bana destek olacak.
Mbeumo, Mbeumo da yapılmış.
Bugün hep birlikte keyifli bir Champions finalleri maçı izleyeceğiz.
Rashford'u da evolamış. Güzel bir kadrosu var.
Rakibin ceza sahasına doğru ilerlemek istiyor.
Olayı gördü.
Şimdi eşitliği bozabilir.
Olayı.
Ve takımını öne geçirdi.
Olayı mükemmel gol.
Deyim yeri. Şimdi ileride top çevirerek savunmayı açmak istiyorlar.
Seri paslarla
Wirtz ve top ağlara gitti.
Yedik golü.
Wirtz
Lan nasıl geçti o top?
bir boşluk bulmak için sabırla pas yapıyorlar.
Abi bu şaka gibi ya.
Skorda eşitlik sürüyor. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Ve gol!
Gol be Muçi.
Çok güzel bir voley vurdu.
Ernest Muçi beraberliği yakalattı bize.
Harika bir gole imza attı.
Koştur Visca'yı şimdi. Önü bomboş. Vurdun. <laughs> Vallahi gol oldu be.
Rakibin ve top ağlara gitti. Kendi kalesi.
Nwakaeme. Nwakaeme. Koşturdu orada Gervinho'yu.
Nwakaeme iyi bir ara pası gönderdi.
Önü bomboş. Gervinho verdi pasını.
Ernest Muçi ve top ağlarda.
Muçi. Ernest Muçi attı.
Kısa sürede bir gol daha buluyorlar.
İki farkı yakaladık.
Şimdi bir kontratak fırsatı oluşabilir.
Nwakaeme.
Rakibinden harika sıyrıldı. Vurabilecek mi? Ve top ağlarda son dakikalarda farkı kapanamayacak bir noktaya getiriyorlar.
Nwakaeme. <laughs> Nwakaeme ben buradayım diyor. otuz beş yaşında adamı yorduk ya.
gole bir kez daha bakalım. İlk
Duraklama süresi bir dakika oluyor.
Ve hakem maçı bitiriyor.
Maç bitti.
Konuk takım bugünkü mücadeleyi, futbol mücadelesini takip etmek için buradayız.
Dördüncü binimizi de aldık. Aston Villa. Sanki bununla oynamıştık gibi ya.
Takımlar sahada yerini aldı ve heyecan dolu bir atmosfer var.
Kolpa Camavinga, Kenan Yıldız, Lundberg, Lukaku.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk, kıymetli yorumcumuz Ertem Şener'le mikrofonda olacağız.
Forvet'te Lukaku. Bu kadroyla oynamadım da ismi, ismi çok tanıdık geldi.
Bugünkü Champions finalleri maçını hep birlikte takip edeceğiz. Takım arkadaşının önündeki boşluğu düşündü. Gol, gol, gol!
Yedik golü Di Maria.
Oldukça erken bir gol geldi.
Hadi Muçi.
Bir anda uygun pozisyon yakaladı.
Muçi.
Ve skoru eşitleyen golü buluyorlar.
Muçi. <laughs> Uzun yola gitmiştin, daha gelmezsin diyor.
Şimdi kritik bir hücum şansı. Ve top bir kez daha ağlarla buluşuyor.
Visca. Visca iki bir yaptı. Bir anda döndü.
İyi bir tempo yakaladılar.
Yine bir de gol yiyelim.
İyi bir hava topu. Şimdi pozisyona girebilirler. Ve o topu engelliyor. Şimdi takım adına büyük tehlike yaratabilir. Ve beraberlik golü geliyor.
Bak gol yedik bir de ya.
Şimdi rakip kaleye doğru ilerliyor.
Al işte ya, yediğimiz golü.
Gol, gol, gol! Şimdi tehlikeli bölgede topu kaptı.
Yapacağız. Draft yayınlarımız da olacak.
Şutun gitmesine izin vermiyor.
Dün bir draft videosu çektim zaten ama yayın dışı.
Kaleye yakın pozisyon.
Bakın belki haftaya pazar bir draft videosu yaparız.
Skor dört iki.
Draft videosu derken draft yayını.
Çok büyük bir fırsat.
Nwakaeme cevap verdik.
Ve gol!
Bu şuta geçit vermedi.
Olayı Nwakaeme. Muçi. Muçi koş oğlum hadi.
Şimdi tehlikeyi büyütebilir.
Geldi mi beraberlik golü?
Ernest Muçi.
Muçi.
Gol! Ve karşı takım bu pası kesiyor.
Tekrar Muçi. Nwakaeme'yi gördük orada. Hadi Nwakaeme.
İyi bir pas düşündü. Ve top ağlarda!
Nwakaeme.
Pes etmediler ve geri dönmeyi başardılar.
Nwakaeme. Oulai.
Şimdi karşı atağa çıkma şansı.
Oulai da attı. altı dört yaptık durumu.
Ve top ağlarda sona eriyor. Hep birlikte yaşayacağımız için çok mutluyuz.
on üçüncü maç. on üçüncü maçta rakibimizin takımı Carvalho'su var.
Artık son hazırlıklar yapıldı ve takımlar yerlerini aldı.
Camavinga yapılmış. Pires Cherki yapılıyor.
Ben Özkan Öztürk, yanımda değerli yorumcumuz Ertem Şener var.
Park Ji-sung.
Bu topa yetişirse büyük tehlike.
Koş Muçi.
Ve koşu yoluna gelen pası yetişti.
Koştu Muçi. Attı golünü.
Ve çok erken bir gol geldi.
Aslanım Muçi. Pania'dan pas.
Savunmadan kilit hamle.
Pina'ya.
Rakibin hücumunu kesmeyi başardılar.
Pina gidiyor. Pina dümdüz gideceğiz. Güzel olayı. Hemen tek top.
Tehlike yaratabilecek bir pas.
Kim var orada?
Bitirebilecek mi?
Muçi.
Top ağlarda gol. Bir gol daha buldular.
Muçi, Muçi, Muçi. <laughs>
Şimdi dribling yeteneğini sergiliyor. Ve şimdi farkı indirebilir.
Bak yediğimiz gole bak.
Ve gol geliyor.
Hamşik, Sörloth, Oulai. Oulai vur lan. Penaltı.
Ve hakem penaltıyı verdi.
Güzel.
Yaşıyorlar.
Hamşik. Sağ alta vurdum ben.
Şimdi fark daha da açılabilir. Ve topu ağlara gönderiyor.
Sağ alt köşe golün köşesi. Hamşik attı. üç bir oldu.
Gol!
Gervinho. Oy Gervinho ne yapıyorsun?
Çok büyük bir fırsat. Boş kaleye gidiyor.
Gervinho.
Ve top ağlara gitti.
Gervinho neler yaptı?
Boş kale fırsatını kaçırmıyor. Hücumda paslaşabileceği takım arkadaşları var. Takım arkadaşını boş alana doğru hareketlendirdi.
Muçi kaçırdı orada Sörloth'u. Sörloth da kaleciyi çalımladı.
Ve top ağlara gidiyor. Boş kaleye golünü atıyor.
Bravo.
Bir rakibin arkasında bıraktı. Ve top ağlarda Park Ji-sung.
Benzema.
Tehlikeli bir ara pas.
Yine yedik.
Ve top ağlarda.
Gervinho gidiyor.
Topu ceza sahasına doğru götürmek istiyor.
Gervinho'dan pas Hamşik'e. Hamşik olayı. Hamşik. Hamşik gidiyor.
Şut şansı. Ve farkı üçe çıkaran gol geliyor.
Hamşik.
Çok formdalar. İller.
Grande Marek Hamşik.
Geçilse de kademedeki takım arkadaşı topu kazandı.
Bunlar kahraman kartlar diye geçiyor. İkon değil. Gervinho gidiyor.
Pas yerinde. Kaleye vuracak gibi. Boş kaleye gidiyor.
Muçi.
Gol, gol, gol.
Çok güzel döndük. Gerçi döndük derken hep öndeydik.
Mükemmel bir voleyle. Muçi. Ve şansını deniyor.
Muçi. Muçi neler yapıyorsun ya?
Gol! Bir gol daha attılar. Rakip
Çok iyisin. Rakip de quit attı zaten bu golden sonra. <laughs>
bu akşamki hava şartları futbol adına son derece ideal ve bu mücadele için hepimiz sabırsızlanıyoruz.
Son maçımız yedi bin olma maçı. Kadro tabii ki de bizimkinden daha iyi.
Hep birlikte güzel bir maç izleyeceğimizi düşünüyoruz.
İnişli çıkışlı bir grafik çizdiler. Bazı maçlarda gerçekten iyi oynadıklarını söyleyebiliriz.
Vur Muçi.
Ernest Muçi ve top ağlara gidiyor.
Muçi attı. bir sıfır öne geçiyoruz.
Adeta maça bir sıfır önde başlıyorlar. Beraberlik şansı ve skora dengeyi getirdi.
Ay çok güzel gol attı Rodrigo.
Kevin De Bruyne'den top kaybı geliyor. Topu kazandı. Bir anda atak fırsatı yakaladı.
Ay güzel gol attı. Online mı düz mü? Online oynuyoruz. Trabzonspor kadrosuyla fut Champions oynayalım dedik. altı galibiyet alabildik. Çok kötü. Bu kadarını ben de beklemiyordum. altı galibiyette kaldık. Şöyle bir kadroya bakacak olursak Sörloth kötüydü. Sörloth'u bir daha oynatmam. Gervinho. Gervinho idare eder yüz K'ya güzel. Hamşik o kadar iyi değil. Muçi takımın en iyisiydi. Oulai idare eder. Visca idare eder. Pina kötü. Bania kötü. Batagov çok iyi. Eski Ellaç iyi. Buffon zaten söylemeye gerek yok. Burada takımın yıldızı Muçi'ydi ya. elli bir maç, kırk yedi gol, otuz dört asist. Hangisi son maçlarda on üç. Ama güzel bir kart oldu Muçi kartı. Ben beğendim. M O'da iş yapar. Paket açılımına geçelim artık.
seksen beş seksen yedi paketinden seksen beş geldi ama şey galiba promo geldi. seksen beşlik Brezilyalı M L S'te kim oynuyor? Thiago. Etmiyormuşsun. Yolladık. seksen dört artı T O T W diyelim. Burada bile walkout yok. seksen dört çarpı üç. Hadi buradan bir walkout alalım ve walkout aldık sonunda. Kaleci. Fransa. Maignan geldi. Arkası var mıydı göremedim. Maignan geldi. Arkası da varmış. Geçtim. Maignan arkası Martinez. Geç. Başka videolarda görüşmek üzere o zaman diyelim.